Büyüsü yapan hocalar. Bağlama büyüsü yapan hocalarla ilgili bir sürü bilgi var ve bunların çoğu yanlış. Hayatımızda çok sık duyduğumuz büyülerin arasında yer alan bağlama büyüsü bu bilgilerin içinde. Farklı sebeplerden dolayı bireylerin etkisine girmek, insanları tesir altına almak gibi seçenekler sunan bu büyü gerçekten etkili bir büyüdür. Bu büyüler ele alınmışken kişinin karakterine dokunmaz. Sadece iradesini kırar ve gönlü ve düşünceleri büyü yaptıran kişiye doğru kayar. Çok eski dönemlere dayanan bu büyü şamanlardan gelen bir gelenektir. Mistik büyü olarak algılanır. Oldukça güçlü bir tesire sahiptir. Amaca, yönetime ve özellikleriyle etki gücüne bağlı olarak değişkenlik gösterir. Genel itibariyle tüm büyüler arasında en etkili olan ve tercih edilen bağlama büyüsüdür. Bu büyüler için sizler Medyum Dolunay Hoca'ya ulaşabilirsiniz ve kendisine 0555 171 85 40 numaralı hattan hemen ulaşabilirsiniz. Bağlama büyünün etkileri çok farklıdır. Aslında bu konuda söyleyecek pek çok madde var. Burada büyünün içeriği önemli oluyor. Size bu konuda söyleyeceğimiz şeyler var. Bağlama büyüsü sevdiğiniz kişiye sizi bağlar ve sadece bununla da kalmaz. Hatta madde madde şöyle söyleyebiliriz. Bağlama büyüsü sevdiğiniz kişiyi size bağlar. Evliliklerin bozulmaması için önemlidir. Gözü dışarıda olan kişilerin ailesine dönmesini sağlar. Farklı nedenlerden dolayı ayrılan eşler için bir araya gelmesini sağlar. Bazı kişilerin kısmetin bağlanması ve açılması gibi beklentiler sağlar. Bu tarz durumlarda bağlama büyüsü yapan hocalara ulaşabilirsiniz. Piyasada pek çok hoca var. Bağlama büyüsü yaptığını iddia eden hocaların çoğu yanlış bilgi veriyor. Bunu yorumlardan da görebilirsiniz. Ama bu hocalara giderken kesinlikle dikkatli olmanızı öneriyoruz. Gerçek bir medyumla çalışmanızı öneriyoruz. Bu konuda size büyük bir sonuç çıkacaktır. Medyum Dolunay ile bu hocaya hemen ulaşabilirsiniz. 0555 171 85 40 numaralı hattan Medyum Dolunay hocaya ulaşabilir. Kendisine hemen ulaşabilirsiniz.